Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Serimize güzel bir soruyla devam ediyoruz. Berkay telefonun yavaşladığını fark edince telefonun depolama durumunu inceler ve yukarıdaki gibi olduğunu görür. Dahili hafızada yüzde seksen kullanılan var, hafıza kartında yüzde yirmi kullanılan var arkadaşlar. Berkay hafıza kartında bulunan tüm bilgiler ile dahili hafızada bulunan tüm bilgileri yer değiştirdiğinde hafıza kartının yüzde x'inin dahili hafızadaki bilgiler ile hafıza kartındaki bilgilerin yer değiştirildiğinde dahili hafızanın yüzde y'sinin kullandığını görüyor. X artı Y seksen iki ise iki hafızanın kapasite oranı hangisi olabilir? Arkadaşlar öncelikle soruyu kurmak için şöyle başlayabilirsiniz. Yorumlarda da bir arkadaşınız şık bir şekilde çözmüş. Aynı taktikle çözeceğim ben de. Bu arkadaşımız dahili hafıza yüz A olsun. Hafıza kartı da yüz B olsun boyutu. yüzde sekseni doluysa o zaman dahili hafızanın arkadaşlar ne kadarı doludur? seksen A'sı. Hafıza kartının yüz B'nin yüzde yirmisi de yirmi B. Bunları cebe attık. Sonrasında bunların yeri değiştiğinde, yani yirmi B'yi buraya koyduğumuzda yirmi B neye eşit olacak? Şuraya yazalım. yirmi B bu hafızanın, dahili hafızanın yani yüz A'nın çarpı yüzde x'i diyor. yüzde x'i de böyle yazdım arkadaşlar. X bölü yüz şeklinde. Bunlar gitti. Buradan da yirmi B eşittir A X. X'i de yalnız bırakırsam X eşittir yirmi B bölü A. Birazdan bunu kullanacağım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. seksen A'yı bu tarafa alırsam seksen A da eşitmiş. Ne demiştik? Hafıza kartının yüzde y'si. Hafıza kartımız yüz B idi. Bunun yüzde y'si nasıl bulunur? Y bölü yüzde çarpılarak bunlar yine gitti. Buradan seksen A eşittir B'ye. Y'yi yalnız bırakacağım çünkü bana X artı Y'yi vermişler. Y de buradan eşittir seksen A bölü B. Şimdi bu iki denklemi arkadaşlar X'i ve Y'yi A bölü B ve B bölü A cinsinden bulduğum için şurada yerine yazabilirim. Evet, devam edersek arkadaşlar X gördüğüm yere yirmi B bölü A ve Y gördüğüm yere seksen A bölü B yazınca seksen iki çıktı. İsteyenler B bölü A veya A bölü B'ye K deyip devam edebilirler. Ben payda eşitleyerek devam ettim arkadaşlar. Şuraya B, şuraya A ile genişlettim. Ne çıktı bakalım? yirmi B kare artı seksen seksen A kare bölü A B eşittir seksen iki. Buradan içler dışlar yaparsak arkadaşlar ne olur? seksen A kare artı yirmi B kare eşittir seksen iki A B. seksen iki A B'yi bu tarafa atsak daha mantıklıymış. Öyle yapalım. seksen A kare eksi seksen iki A B eşittir, pardon, artı yirmi B kare eşittir sıfır. Arkadaşlar burada çarpanları ayırma yapmadan önce ikiye bölebiliriz. İşlem daha da uzamasın diye hem daha da net görürüz. Şu beyaz kağıda yazıvereyim. Daha rahat edeyim. Her tarafı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Her tarafı ikiye bölersem ne olur? kırk A kare kırk a kare eksi kırk bir A B artı on B kare eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar burada delta yöntemine gidenler olmuş olabilir. Çarpanları ayıramadıysanız eğer. Şöyle düşünün. sekiz A'ya beş A, ben böyle yapıyordum öğrenciyken. İşte eksi iki B'ye eksi beş B ortayı veriyorum diye şu şekilde kontrol ediyordum. sekiz A ile eksi iki B'yi çarptım. Eksi on altı A B. beş A ile eksi beş B'yi çarptım. Eksi yirmi beş A B. Toplarsam eksi kırk bir A B, yani ortayı verdi, demek ki doğru oldu. Bunları çarpabilmek için ters yazmam gerekiyor. Yani sekiz A eksi beş B çarpı beş A eksi iki B eşittir sıfır bulundu arkadaşlar. Buradan sekiz A eşittir beş B veya beş A eşittir iki B. İsterseniz arkadaşlar direkt sayı verip görebilirsiniz. Şu mesela beş olsun, sekiz olsun. Cevap buradan beş bölü sekiz veya sekiz bölü beş, şıklarda yok. Buradan da iki ve beş verebilirim. Cevap iki bölü beş veya beş bölü iki çıkar. iki bölü beş zaten var. Birazcık uzun sürdü arkadaşlar sorumuz, ancak aslında soruyu şu şekilde çözdük. yüz A yüz B verdik. Geri kalan şeylerde yüzde X yüzde Y'yi kullandım. Ve en son X artı Y yerine A B'li denklemi yazarak çarpanlara ayırma yaparak çözdüm. Bu şekilde bir soruydu. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.